Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyorum ve kendi hesabımdayım bu sefer, evet. Şimdi normalde biliyorsunuz ki ablamın da hesabından oynuyorum, artık kendi hesabımdan geliyor. Şimdi bugün Roblox oynuyoruz. Bu neymiş? Neyse. Arkadaşlar şimdi biz Gas Hall diye bir tane oyun oynuyoruz. Burada şimdi o bir tane bir şey çıkacak. Buradan bir şeyler atacak. Mesela bak yumurta atıyor. Neymiş? He, para atıyor. İşte o paraları sayacağız yani. Tahmin edeceğiz. Doğru bilen kazanır yani böyle. Şimdi burada e, bence bir şeylik vardır arkadaşlar. dört yüz doksan dedim. Saniye de az arkadaşlar yani. dört yüz doksan dedim. Hadi bakalım. Ya yakındı arkadaşlar. Gerçekten çok yakındı. Oha. Üçüncü olmuşum arkadaşlar. Bu arada üçüncü olmak da zor yani. İkinci olmak da, birinci olmak da. Hadi bakalım. Buradan da yani ne seçeceğim mesela. E bak bunu seçti adam, şu Piggy Bango'su. E biz bunu tahmin edemeyiz ki. <laughs> E, dört yüz seksen dört. Hadi bakayım. Biraz fazla demiş olabilirim. <laughs> Evet. Adam üç yüz demiş. iki yüz yirmi. Ama çok şey ya. Ben kaçıncı olmuşum? Arkadaşlar dördüncü. Ama iyi oynuyorum. Kara delik seçmiş adam. Kara delik gelecek. Ay portal işte. E, portaldan boncuk düşüyor. Ana boncuk kaldı lan şurada. Arkadaşlar maç yapalım hadi. Ulan maç mı olur? <laughs> Mermermiş lan bu. Ee, bence burada bir şey işte çok, bunlar çok büyük olduğu için burada üç, üç yüz altmış dokuz vardır. Yani büyük olduğu için çok yer kaplayamaz. Arkadaşlar acaba şunu alacak mı? Yap, yapılmıyor ya. Ama benimki de yakında he. Yine dördüncü olmuşum ya. Şu da her şey, hepsini doğru biliyor resmen ya. Sıradakini kim seçecek? Dur, biz seçebiliyor muyuz şu an? Evet ama sadece portal. Ben seçerim. <coughs> Şu yumurtayı seçelim arkadaşlar. Onun ya da helikopter. Portaldan kalem geliyor. Kaç kalem? Ben bunu direkt ipucu doğru üç beş yüz on üç. Dur, orada ipucu on üç diyor. Toplam on üç diyor. Ne alaka? beş yüz on üç derim ben. Ya oha. Ne alaka ya? Dördüncü. Üçüncü de Eymen olmuş. Ya arkadaşlar. Ben şu öbüründe şimdi yumurtayı seçtim. Öbüründe yumurta olacak. Ay yumurta derim. Öbüründe portal yapıyorum. Sonraki portal. Ana çilek oldum lan. <laughs> Neyse. Şimdi burada ay ya iki yüz otuz ya beş nerede he? iki yüz otuz beş tane vardır. Ya iki yüz otuz beş yazmışım, çok az. Ama üçüncü oldum. İyi bari. Şimdi kara delik gelecek.
Bu ne arkadaşlar? Benim seçimden böyle bir şey çıktı. Sonraki maddeye yanındaki şeyden bakabiliyorsunuz arkadaşlar. İpucu aldı birisi. Dur. İki yok. İki yoksa dur. üç yüz on altı. üç yüz on beş ya da. Yani burada bir sürü var. Ama biraz da büyük olduğu için <laughs> ya ne oldu şimdi bu oyuna? Ay. Heh, saydım mı? üç yüz on beş. O sonuncu olmuşum resmen. Tam da oyundan çok kişi çıktı. Niyeyse. Neymiş? Galiba kurabiye. Burada bir sürü var ama ben bunu tahmin edemem abi. İpucu dört yüz. yedi yüz falan. Burada bence düşünüyorum. Heh. Son anda. dört yüz kırk beş. Ya ne alaka ya? Orada o kadar yoktur abi. Senin kes, ay, kes sonuncu diyecektim. Neyse ikinci olmuşum. Birinci olmak biraz zor galiba. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Aa, dur para var. Para para para. Koş. yüz yetmiş beş param oldu. Aa dur. Ve dur ben nasıl hemen yazmam benim lazım. Ay ya üç yüz elli dört ya üç yüz elli dört. Ha benim için saydım o. Ya üç saymış ya. üç yüz elli dört yazdım ama ben.
Yani bakayım. E bunlar nasıl bileyim, doksan tane mi var? Ne kadar var? Burada iki yüzden fazla var mıdır yoksa ne zaman biteceksin? Yoksa ben sonsuza kadar yapsaydım. Neyse arkadaşlar, ben şimdi hemen cevap vereceğim. Çünkü hemen bitiyor. Evet şimdi hani bar, bayağı bir var. Çok az saniye kaldı. Vallahi çok az saniye kaldı. üç yüz kırk beş. üç yüzü geçti. beş yüz kırk yedi mi? Oha lan. beş yüz kırk altı almış. Bir tane daha ekleseydim. Neyse. Sonuncuda uğruyorduk az daha valla. Adam sekiz yüz otuz sekiz yazmış. Çıldıracağım. Bu neymiş? Dur, bizde kaç para var? Tam. Portal alırım belki. E, burada seksen tane var. Abi sen koleksiyon mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Abi burada altı yüz yetmiş beş tane vardır. Biraz fazla oldu ama. Pamuklu swap ne ya? Ben şuraya geçeyim. Oha lan! Birinci oldum valla. Kaç verdi? on mu? Ya çok az ya. Aa dur dur şunu da almam lazım. Koş. Aa birisi şey yaptı. Orada bir sürü var. altı yüz yetmiş altı diyeceğim. Burada durdum mu?
Dur bakayım. altı yüz seksen altı. Püh. Neyse ikinci olmuşumdur kesin. Ben öyle düşünüyorum. Yok bir de sonuncu olsaydım. Ya son beş tane daha. Tamam güzel. Şimdi buna ipucu mu alsam? İpucuya yetmiyormuştu. Burada bir şey şey yapıyor. Ben şurada duracağım. Ben tahminciyim abi. Gami var. Abi orada sekiz yüz doksan. Tamamdır. Şimdi ben öbür bölüm için şunu alacağım. beş T L kaldı artık on beş. Evet arkadaşlar, şimdi video bitiyor. Biraz uzun olmuş, on dört dakika olmuş. Baktım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.